Yırtasım var hafız dünyayı ikiye. Ne İskender'in denizleri, ne Nuh'un gemisi kalacak geriye.
Ünlü tatillerin bu haftaki konuğu son günlerin en popüler sanatçılarından Can Bonomo.
Bu soruları soracağını biliyordum, keşke çalışsaydım.
Biz sorduk, o anlattı.
Adana'ya kadar kamyonu Muhittin abi kullanıyordu.
Bana bir saz verin, çalarım atarım tutarım keyfimden.
O anlattı, biz dinledik.
İnanılmaz aç kalıyorsun falan. İşte saç, saçma sapan yerlerde kalıyorsun.
Dinledikçe de şaşırdık.
Söylenmez ki öyle. Ya ayıp çünkü.
Kahkaha dolu bir tatil sohbeti için ünlü tatilleri sakın kaçırmayın.
Kalk ya, Yeni Zelanda'ya götüreceğiz. Kalk.
Ünlü tatiller Cumartesi saat on dokuzda World Travel Channel'da.
Like me like I like you and say na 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 na.